İbn Tufeyn, Hay bin Yakzan. 1. Bölüm. Hay bin Yakzan'ın dünyaya gelişi. 1. Varsayım. Öncekilerin bildirdiğine göre ekvatorun altındaki Hint adalarının birinde anasız babasız insanlar var olmaktadır. Hatta Mesudi'nin söylediğine bakılırsa orada düpedüz kadın biçiminde meyveler veren ve vakvak olarak adlandırılan bir tür ağaç vardır. Adada böyle olağan dışı insan doğumuna neden olan birçok etken vardır kuşkusuz. Bu etkenlerin başında adanın hava koşulları bakımından ve yüce nurları kabule en yetenekli yeri olması gelmektedir. Gerçi bu varsayımı birçok filozof ve hekimin görüşüyle çelişmektedir. Çünkü onlar yeryüzünün en ılıman yerinin dördüncü iklim olduğunu kabul etmektedirler. Bu nedenle de söz konusu adada gerçekleştiği öne sürülen kendinden türemenin olabilirliğini ekvatorun yerel konumu nedeniyle bayındır olmayışı bakımından onaylamakla birlikte çok sıcak olduğu varsayımına dayanarak reddetmektedirler. Ne ki bu düşüncelerinde yanılmaktadırlar. Dünyanın ısınma nedenini araştırarak bu yanılgıyı kanıtlayabiliriz. Bilimsel verilere göre ısının varoluş nedeni sıcak bir cisim, hareket ya da ışık olabilir. Acaba dünyanın ısısını oluşturan neden bunlardan hangisi? Dünyanın ısısı güneşin ısısından gelmemektedir. Çünkü güneşin kendisinde ısı yoktur. Işığı alma yeteneği yalnızca parlak ya da mat yoğun cisimlerde bulunmaktadır. Güneş ise yoğun bir cisim değildir. Fiziksel bilimler güneş gibi arkasını gösteren saydam, yoğunluksuz cisimlerin ışığı almadığını kanıtlamıştır. Kendinden öncekilerin üzerinde durmamalarına karşın ibn Sina dördüncü önerme üzerine ortaya yeterli kanıtlar koymuştur. Kısaca dünyanın sıcaklığı güneşten dolayı değildir. Güneşin kendisinde ısı olmadığına göre başka bir şeyin ısınmasına neden olması da düşünülemez. Dünyanın ısısı hareketinden dolayı da değildir. Çünkü dünya hareketsizdir. Hareket ettiği kabul edilse bile bu hareketin ısısına neden olduğu söylenemez. Eğer dünyanın ısısı hareketinden gelmiş olsaydı, gece ile gündüz ve mevsimler arasında ısı farkı olmaması gerekirdi.
Güneşin havayı, dolayısıyla dünyayı ısıtması da söz konusu edilemez. Bu da mümkün değildir. Çünkü yere yakın olan havanın sıcak, yükseklerdeki havanın soğuk olduğunu görüyoruz. Güneş havayı ısıtmış olsaydı, kendisine yakın, dünyadan uzak havanın sıcak ve kendisinden uzak, dünyaya yakın olan havanın da soğuk olması gerekirdi. Anlaşılıyor ki ısı ışığa bağlıdır ve dünyanın sıcaklığı güneş ışıklarının etkisinden ileri gelmektedir. Güneş ışığını bir nokta ya da küçük bir daire üzerine toplayabilen merceksel bir cam, hatta buz parçası, belirli bir uzaklığa kadar karşısındaki nesneyi yakabilecek bir ısı oluşturmaktadır. Bu küçük deney savımızı açık bir biçimde kanıtlamaktadır. Matematik bilimi kesin kanıtlarla ortaya koymuştur ki Güneş ve Dünya birer küre biçimindedir. Güneş dünyadan binlerce defa daha büyüktür. Yeryüzünün yarısından fazla kısmı sürekli güneşten ışık almaktadır. Işık alan bu kısmın en sıcak yeri de ışık almayan kesimden en uzak ve ışığın en çok yoğunlaştığı orta noktasıdır. Yeryüzünün büyük kesimini kaplayan ışık dairesi yüzeyinin en sıcak yeri, en çok ışık alan merkez bölümüdür. Bu ışık dairesinin merkezinden uzaklaşıp çevresine doğru yaklaştıkça ışık ve dolayısıyla sıcaklık eşit oranda azalmaktadır. Işık alan kesimin merkezi burada yaşayanların tepelerine güneşin dikey olarak indiği yerdir. Güneş ekvatorda oturanların tepelerine biri Koç, diğeri Terazi burcunun başında olmak üzere yılda iki kez dik iner. Bunun dışında güneş, kuzey burçlarında bulunduğu 6 ay süresince kuzey yönlerinde, güney burçlarında bulunduğu 6 ay süresince de güney yönlerinde doğar ve batar. Yaz dönümü denilen yengeç dönencesi ile kış dönümü denilen oğlak dönencesi altında kalan yerlerde oturanların tepelerinde güneş yılda ancak bir kez dikey durumuna gelir. Bu iki nokta arasındaki yerler ise güneşi yılda iki kere dik olarak alırlar. Fakat kuzey ve güneylerinde güneşin bekleme süresi aynı olmadığı için ısı derecesinde ılımanlık gerçekleşmez. Bu iki noktanın kuzey ve güneyinde kalan yerlerde yaşayanlar, güneşi hiçbir zaman dikey olarak almadıkları için buralarda sıcaklık ve soğukluk arasında bir denge kurulamaz. Sıcaklık giderek azalır, soğukluk artar. Öyle bir noktaya varılır ki artık soğuğun şiddetinden dolayı insanların yaşaması imkansız hale gelir. Bu açıklamalar sıcaklık ve soğukluğun yalnızca ekvatorda dengeye kavuştuğunu göstermeye yeterlidir.
Ekvatorda sıcak-soğuk dengesi gerçekleştiği için hava koşulları ılımanlaşır ve burası anasız babasız doğumlara en uygun ortam durumuna gelir. Aslında bu görüşün kanıtlanması yaptığımızdan daha çok açıklamayı gerekli kılar. Fakat bu kadarı da söz konusu adada anasız babasız doğumların olabilirliğini göstermeye yeterlidir. Bu nedenle sözü daha fazla uzatmaya gerek görmüyoruz. İşte kimi düşünürler bu olabilirliğe dayanarak Hay bin Yakzan'ın ıssız adada kendi kendine türediğini kesin biçimde savunmuşlardır. İkinci varsayım. Kimileri de kendinden türemenin saçmalığını öne sürerek Hay bin Yakzan'ın dünyaya gelişine ilişkin şu öyküyü anlatmışlardır. Hay bin Yakzan'ın ortaya çıktığı adanın karşısında ikinci bir ada daha vardır. İnsanların yaşadığı son derece büyük, zengin ve bayındır bir adadır bu. Bu ada kendini alabildiğine beğenmiş, zorba ve çok kıskanç bir sultan tarafından yönetilmektedir. Sultanın çok güzel bir kız kardeşi vardır. Kız evlilik çağına erdiği halde sultan onu evlendirmekten kaçınmaktadır sürekli. Çünkü kardeşine kimseyi denk bulmamaktadır. Sultanın kız kardeşi akrabalarından Yakzan adlı bir genci sevmektedir. Fakat korkusundan açığa vurmamaktadır. Aşk engel tanımaz ve korkudan baskın çıkar. Bir gün iki sevgili törelerine uygun biçimde gizlice evlenirler. Zaman geçer. Bir çocukları olur. Adını Hay koyarlar. Kadın Hay'dan dolayı gizli evliliklerinin eninde sonunda ortaya çıkacağından, ağabeyi tarafından öğrenileceğinden korkar. Bu her üçünün de hayatlarının sonu demektir. Dolayısıyla çocuktan kurtulmaları gerekmektedir. Annesi Hay'ı bir gece güzelce doyurduktan sonra bir sandığın içine yerleştirir. Su almaması için sandığı sıkıca kapatır. Güvenilir hizmetçileriyle birlikte sandığı deniz kıyısına getirir. Yüreği alev alev yanmakta, içi kan ağlamaktadır. Çocuğunun ölmesi ihtimali iliklerine kadar titretmektedir genç anneyi. Fakat yapabileceği başka bir şey yoktur. Tek güvence Tanrı'dır. Ellerini açar ve yakarır Tanrı'ya. Rabbim, bu çocuğu yoktan var ettin. Rabbim, karanlığında rızkını verdin. Dünyaya gelinceye değin büyümesini, gelişmesini sağladın. Şimdi acımasız ve zalim sultanın zulüm ve azgınlığından korkarak onu yine senin koruyuculuğuna teslim ediyorum. Onu kurtarmanı, korumanı diliyorum. Lütfüyle onu zorba sultanın ellerine bırakma.
Çaresiz anne duasını bitirdikten sonra çocuğuna veda ederek gözyaşları içinde sandığı denize bırakır. Çocuğun denize bırakıldığı gün yılda ancak bir kez görülen kabarma zamanına rastlamıştır. Kabaran dalgalar sandığı hemen o gece sürükleye sürükleye karşıdaki ıssız adanın kıyılarına götürür. Deniz yükseldiği için sular sandığı adanın içlerine, kıyıdan çok uzak bir yerine sürükler. Dalgalar sandığı rüzgar, yağmur ve güneşe karşı korunaklı, toprağı yumuşak, ağaçları birbirine girmiş, gönül çelici bir orman içine atar. Sonra deniz yavaş yavaş alçalır. Sandığın bulunduğu yerden çekilir. Rüzgar sandığın bulunduğu ormanın önünde kumdan bir set oluşturur. Böylece orman kabarma zamanlarında su baskınlarından korunur. Sandığın tahtaları, çivileri dalgalarla şiddetle çarpışmadan dolayı iyice gevşemiştir. Yerinden oynamış, kolayca sökülecek bir duruma gelmiştir. Karnı iyice acıkan çocuk ağlamaya, tepinmeye başlar. Çocuğun sesini yitirdiği yavrusunun acısıyla gezinen bir ceylan duyar. Sesi araştırır ve sandığın yanına gelir. Sesin sandıktan geldiğini anlayınca ayaklarıyla sandığın tahtalarını çekiştirmeye başlar. Zaten iyice gevşemiş olan tahtalardan bir kısmı sökülür. Ceylan sandığın içindeki çocuğu kendi yavrusu sanarak süt dolu memesini ağzına verir. Besleyici sütüyle çocuğu bir güzel doyurur. Bir daha da terk etmez onu. Kendince beslemeye, büyütmeye çalışır. Kendinden türemeyi mümkün görmeyenlere göre Hay bin Yakzan'ın doğumu, ortaya çıkışı yukarıda anlatıldığı gibi olmuştur. Hay'ın nasıl büyüdüğünü, yüce aşamalara nasıl ulaştığını, anasız babasız olarak adada doğasının gerektirdiği biçimde türediğini savunanların kuramlarını saptadıktan sonra anlatacağız. Birinci varsayıma dönüş. Hay bin Yakzan'ın salt topraktan türediğine inananlar şöyle derler. Adanın bir yerinde bir miktar toprak, zamanın içinde mayalanmış hamur durumunu alır. Bu çamur giderek öyle bir kıvama erer ki sıcak kısmı soğuk kısmına, kuru bölümü yaş bölümüne iyice karışır. Bu nitelikler birbirleriyle öylesine kaynaşır ki sıcaklık, soğukluk, yaşlık ve kuruluk arasında tam bir uyum ve denge oluşur. Mayalanan çamur oldukça büyük bir kütledir. Kütlenin bölümleri arasında bileşim ayrımları, dolayısıyla insan doğasına uygunluk ve dört sıvının kan, balgam, safra ve sevda, meni oluşumuna yetenek kazanma bakımından ayrımlar ve aykırılıklar vardır.
Kütle içinde en yetkin birleşim, yani en uyumlu ve insan doğasına en çok benzeyen bölüm orta kısmıdır. Kütlenin en yetkin bileşim ve en uyumlu doğaya sahip olan orta kısmı zamanla gebe kalmışçasına kabarmaya, şişmeye başlar. Çünkü çamur mayalanma ve özleşmenin son aşamasına varmış, içinde çok sayıda hava kabarcığı oluşmuştur. Oluşumları tamamlanan kabarcıklar tam ortalarından ikiye ayrılırlar. Ortada kabarcıklarla çevrili bir boşluk meydana gelir. Bu yuva içinde kendisine uygun ve son derece uyumlu göksel bir cisimle dolu küçük bir kabarcık oluşur. Çamur geçirdiği bu oluşumlardan sonra ruhu kabule hazır duruma gelmiştir. Bunun üzerine Tanrı'ya ilişkinliği ve özgünlüğü nedeniyle Tanrı emri olarak anılan ruh, yuvanın ortasındaki küçük kabarcığı dolduran ince cisimle bir daha ayrılmayacak bir biçimde birleşir. Tanrı bilim, Tanrı emrinde olan ruhun, güneş ışıkları gibi bütün evrene sürekli taştığını ve nesnelerin yeti ve yetenekleri ölçüsünde onu aldığını kabul ettiğini kesin kanıtlarla ortaya koymuştur. Güneş doğduğu zaman her cisim, nasıl kendi yeteneğine göre ondan bir pay alıyorsa, her nesneye, her varlığa da Tanrı emrinden, ruhtan bir pay düşer. Söz gelimi güneş ışıkları, ışığı alma yeteneği olmadığı için saydam ve arkasını gösteren saf havaya nüfuz eder. Havanın gözle görünmemesi bu yüzdendir. Mat ve yoğun cisimler ise biçim ve renklerine göre ışığı kabul ederler. Bu nedenle de göze görülürler. Ayna gibi parlak nesneler parlaklıkları oranında güneş ışıklarını alırlar, aydınlanırlar. İç bükey ve merceksel aynalar ise aşırı ölçülerde ışık aldıkları için belirli bir uzaklığa değin karşılarında duran nesneyi yakabilecek bir ısı oluştururlar. Güneş ışıklarını alma konusunda nesnelerin yeti ve yeteneği değişik olduğu gibi, Tanrı emri olan ruhu alma, kabul etme konusunda varlıkların yeti ve yetenekleri de farklıdır. Cansız nesneler gibi ruhu kabul yeteneği olmayan cisimlerde tanrısal emrin etkileri açığa çıkmaz. Bu cansız cisimler güneş ışınlarının nüfuz ettiği havaya benzerler. Bitkiler gibi ruhu alma, kabul etme yeteneği az olan cisimler, tanrısal emirden ancak büyüme ve çoğalmalarını sağlayacak kadar bir pay alırlar. Bu bitkisel cisimler, örneğimizdeki güneş ışıklarını ancak görülebilecek denli alan mat cisimler gibidirler. Hayvanlar gibi ruhu kabule tam yetenekli olanlar üzerinde tanrısal emrin etkileri yoğun biçimde açığa çıkar. Bu tür cisimler, andığımız örnekte sözü edilen parlak cisimlerin karşılığıdır.
Parlak cisimler arasında ışığı kabul yeteneğinin baskınlığı nedeniyle güneşin biçim ve niteliklerini gösteren cisimler olduğu gibi, hayvanlar arasında da ruhu sınırsız ölçüde alan ve bununla da kalmayarak ruhun biçim ve niteliklerini temsil eden insan türü vardır. Nitekim Tanrı Adem'i kendi biçiminde yarattı anlamındaki peygamber sözü insandaki bu yeti ve yeteneğe işaret etmektedir. İnsanda yansıyan, tecelli eden tanrısal ruh, eğer insanın doğasında bulunan diğer biçimleri yok edecek kadar güç kazanırsa, bu durum ancak büyük nebiler için mümkündür. İnsan anılan örnekteki ışığı alma ve toplamada aşırı ölçülere varan ve karşısına gelen nesneleri yakan merceksel aynanın karşılığı olur. Yeri geldiği için bu açıklamaları yapma gereği duyduk. Şimdi asıl konumuza dönelim. Hay bin Yakzan'ın kendinden türediğine inananlar kuramlarını şöyle tanımlamışlardır. Mayalanmış ve kabarmış çamur kütlesinin tam ortasında oluşan kabarcığa tanrısal ruh girince Tanrı buyruğuyla bir insan olmak için gereken diğer insani güçler ruha boyun eğerek hizmetine girerler. Ruhun barınağı olan kabarcığın yanında bir kabarcık daha oluşur. Bu kabarcık ince zarlarla üç göze ayrılmıştır. Gözler birbirine geçen ince yollarla birbirine bağlanmaktadır. Bu kabarcığın gözleri birinci kabarcığı dolduran göksel cisimden daha ince bir göksel cisimle dolar. Gözlerine de ruha yardımcı bir takım güçler yerleşir. Bu güçler ruhun korunması görevini üstlenirler. Ayrıca kendilerine gelen yüce ve ince anlamları birinci kabarcıkta bulunan ruha iletme görevini de yerine getirirler. Ruhun barınak edindiği kabarcığın diğer yanında ikinci kabarcığın ters yönünde ilk iki kabarcığı dolduran göksel cisimlerden biraz daha koyu bir göksel cisimle dolu üçüncü bir kabarcık daha oluşur. Bu kabarcığa da bir takım yardımcı güçler yerleşir ve ruhun saklanması ve işlerinin yönetilmesi görevini üstlenirler. İşte bu üç kabarcık, mayalanmış çamur kütlesi içinde açıklanan sırayla oluşan ilk organlardır. Bu üç organda yerleşen ruh ve diğer güçler birbirlerine sürekli gereksinim duyarlar. Ruhun diğer güçlere gereksinimi bir toplum yapısı içinde başkasının halka gereksinimi, güçlerin ruha duyduğu gereksinim de halkın başkasına duyduğu gereksinim gibidir.
Bu ilk üç organ ve barındırdıkları güçler daha sonradan oluşacak organ ve güçlere göre başkanlık makamı işgal ederler. Fakat düzeyleri birbirinin aynı değildir. Üçüncü organa oranla ikincinin başkanlığı daha yetkindir. Ruh ise mutlak başkandır. Güçlerden birinci takım, ikinci başkanlık, ikinci takımda üçüncü başkanlık makamında otururlar. Birinci kabarcıkta bulunan göksel cisim, ruhla birleşince tutuşarak kor halindeki bir cam kozalağının biçimini alır. Buna koşut olarak kabarcık da aynı biçimdeki katı bir et parçasına dönüşür. Böylece ruhun taşıyıcısı olan göksel cisme sağlam bir korunak durumunu alır. Bu et parçasına kalp adı verilir. Kalbin içerdiği yüce sıcaklık, yaşlığı azar azar ayrıştırıp dönüştürdüğü için gerek yüce sıcaklığa besin olmak ve gerekse ayrışan parçaların yerini almak üzere sürekli bir yardıma gereksinim ortaya çıkar. Aksi durumda kalbin varlığını sürdürebilmesi mümkün değildir. İşte bu nedenle ruh bir yandan yakıt ve besin olmak üzere yardıma, öte yandan da kendisine alınması gereken yararlı ile atılması gereken zararlıyı anlama ve ayırt etme gücüne gereksinim duyar. Beyin, sahip olduğu güçler aracılığıyla algılama ve ayırt etme, ciğerde barındırdığı güçlerle besin toplama görevini üstlenir. Beyin ve ciğer de kalpte yerleşen sıcaklıktan ve kendilerine özgü olmakla birlikte kaynağı kalp olan güçlerden yararlanmak zorundadır. Bunun için bir yandan kalp ile ciğer, öte yandan kalp ile beyin arasında damarlar ve atar damarlardan oluşan kimi dar, kimi geniş kanallar, ince şebekeler oluşur. Hay bin Yakzan'ın anasız babasız, salt topraktan türediğini savunanlar, onun türeyişi, oluşumu hakkında doğa felsefecilerinin bir bebeğin ana rahmindeki oluşumu hakkında söyledikleri, açıkladıkları hiçbir noktayı savsaklamadan kuramlarını tamamlamaktadırlar. Kuramlarının temel dayanağı da insanın oluşumu için zorunlu olan kemik, deri, damar ve diğer bütün şeylerin oluşum, yeti ve yeteneğinin mayalanmış çamur kütlesinde bulunduğu varsayımıdır. Çocuğun oluşumu tamamlandıktan sonra kendisini kuşatan balçık rahim yarılır ve çocuk anadan doğar gibi doğar. Üzerindeki çamur tabakası güneşin etkisiyle kuruyup dökülünce çocuk ortaya çıkar. Doğal besini tükendiği ve bu nedenle acıktığı için ağlamaya başlar. O sırada oradan yavrusunu yitirmiş bir ceylan geçmektedir. Çocuğun sesini duyan ceylan onu kendi yavrusu sanarak beslemeye, büyütmeye koyulur.
Hay bin Yakzan'ın ortaya çıkışı üzerine iki varsayım olduğunu belirtmiştik. Buraya kadar bu iki varsayımı sergiledik. Bundan sonrası için bütün filozoflar aynı görüşte birleşmektedirler. Şimdi Hay'ın hayat ve serüvenini anlatmaya geçebiliriz.